Monster Scool. Evet çocuklar, bugün sizinle e, nasıl laboratuvar kullanacağımı öğreteceğim. Alın bu aletlerinizi, hadi alın çabuk. E, ben şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Hadi bakalım. Hmm. Lan! Lan iskelet gibi oldum lan lan. Çıkam. Aferin. Ee, ben şunu koyacağım, şunu koyacağım, şunu koyacağım. Hmm, değişik bir su oldu. Lan. Ha ha. Ha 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 ha. Aferin geri zekalı, bir bok becerdin. Ben e, şunu koyacağım, şunu koyacağım, bir de şunu koyacağım. Bakalım. Kokuyor. Bakalım. Bakalım. Lan bok oldum. Lan bok oldum lan bok. Geri zekalı ne yaptın? Ben ee, şunu koyayım. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Hadi fazladan bir tane daha koyayım. Hmm. Lan lan ah, ah, lan. Oraya gitti lan. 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 Üf, geri zekalı ya. Hmm, ben şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Yeter. Şimdi bakalım tadı nasıl. Hı? Hı? Pardon hocam. Af, geri zekalı. Ee, ben şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Ben fazladan koydum ya. Bakayım, içeyim. Lan. La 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 la. Oh, da da la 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 la. Hocam nasılım? Aferin, çok süpersin. Hocam ben şunu, şunu, şunu. Hadi bakalım nasıl olacak. Bakayım, pembe bir su. Hmm. Hmm. Lan! Lan kız oldum. Bu çok güzel.
Olmadı geri zekalı. Dur. Allah belanı. Hocam ben şunu koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım. Hmm, ne olacak lan acaba? Hmm, çim merak ettim. Kırmızı bir su. Vay, lan kedi oldum. Lan!